Selamünaleyküm. Gene bir motovlog. Ne ikinci bölümünü. Maşallah ne kadar parlak. Bakalım. Pisliği görüyor musun? Tam benim motorum bu kadar pislik değildi lan. Vallahi diyorum. Ne bakalım. Allah'ını seviyorsan ya. Bu nedir ya? Ya şura amına koyayım. Kapkaraydı ya. Şuna baksana kiraya. Kapkaraydı ya. Motoru çarptık ettik. Yaraydı. Şura kırık. Bak şura kırık. Şura da kırık. Burada kırık. Ben ne anladım bu sikişten. Bu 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 bu. Bak, bak amına koyayım. İzmir'de sikişmiş karı gibi aynı. Bu ne ki ya? Da arkaya kadar ta dişler kırık şu arkadaki ya. Şuna bir bakalım. Bak şunun dişleri kırık. Gördüğün gibi şunun dişleri kırık. Diğer tarafta bir şey yok. Şu bantı da kullanacağım şu anda, ayrılmasın diye attım. Şunun dişleri yok. Çıkıyor çektiğin zaman. O yüzden bantladım. Bunu ayarlarız orası kolay da. Neyse ki jantta falan bir şey yok. Şu hafiften geldi. Bak oynuyor. Görüyor. Böyle gördüğünüz gibi. Bagaj tanıtımı. Kask. Sünger. Bez. Oğlum burası bu kadar karışık değil, ne oldu? Bez. Bu anasının amını görmüş. At bunu. Sonra bir daha. Bu yıldız, bu düz. İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarı çok önemli harbiden de. Bu saat olmuyor adam gibi. Da kırılan parçaları kullanırım diye koydum. Ruhsat ve fake taksi. Bunu da kullanırım diye aldım anasını, yirmi lira verdim. Bak mesela ha birinci dişi şu. Bundan dört tane olacaktı lan burada. Aha gene var. Bir de şurada var. Kaskı dışarı alak. Plakayı görmeyin. <coughs> Tamam. Rol yapmaya gerek yok kardeş. Ananı sikeyim lan, depoda hiç benzin yok. Vallahi diyorum. Ananı sikeyim, depoda hiç benzin yok. Kardeş biz hemen Opet'e gidek. Vallahi diyorum biz hemen Opet'e gidek. Ver benzin ata. Kapan lan amına bastığım kapan heh. O motor sesi ne la? Tam Yunus'un motorundan amına koyayım, biliyor musun? Neyse. Ben kapatayım. Benzinliğe gidelim, oradan sonra başlayalım. Evet, tekrardan selamun aleyküm. Allah'ın selamını almayan ölsün amına koyayım, yaşamasın. Yatacak yeri kalmasın. Depomuzu yarım da olsa doldurduk. Dur, bu yanına full. O bizim gönlümüz hoş ediyor. Şu an üç diş var. Oğlum o niye hareket ediyor lan? Allah Allah. Kamerada niye öyle?
Neyse. Kardeş. Motorumuz bin sekiz yüz doksan üç kilometre. Hesap edin amına, bu kadar benzin harcadık. Tamam mı? Biz şimdi yola çıkıyoruz. Hadi Allah'a emanet olun. Lan o ne hareket ediyor? GoPro'yu. Ah bir GoPro olsa. Ne döküyor? Ah! Ne kırıldı amına koyayım. Ya ayna bana doğru geliyor ya. Allah'a emanet gidiyoruz ya. Bu niye hareket ediyor? Amına koydum konsol hareket ediyor ya. Sikeceğim. O ne? Oo abimde kargo. Dayım yapmış. Dayımda kargo var. İsmail ne diyorsun baba? Bana çaldıysa yaraydı. Ya aha ananı. O ne lan? Polis. Selam giriyor. Neye düşüyor? Tamam yeter. Aman abi aynayı da göremiyorum. Lan yanlar bana. Lan lan lan. Çekiyor mu acaba? Ben de bilmiyorum. Şuradan dönsek nasıl olur? Gerek. Geçiyorum kardeş. Allah'a emanet. Her şey. Lan amına koydumun ailesi bana doğru niye geliyor? Şu şurada hale. Lan geri gelmiş. Ne diyor lan o deli yolun ortasında, ben şöyle gideyim. Bizi siker miker Allah. Nasıl geçiyor? Şu anda motorun her yeri ayrı oynuyor. Ne kodumun motorun her yeri ayrı oynuyor. Motora ben bu kadar sövmezdim ya. Kaza yaptıktan sonra motordan soğudum amına. Kardeş, Kasım'ın on yedisine kadar dayanacağız. A bir ehliyet alacağız. Lan oğlum dur dur ha. Ehliyet aldıktan sonra C G'nin piyasaya devam. Ya başım niye kaşınıyor benim? Ehliyet aldıktan sonra piyasaya devam kardeş. C G ile Olur mu? Bence olabilir. C G olsun. Hayatımız yerinde olur kardeş. Tabi o zaman gopro mecbur olacak. Sesli motor olacağı için. on on üç. Oğlum burayı ne ara yaptılar öyle, ne kadar güzel oldu. Oğlum buranın inşaatı nasıl? Buradan sonra başladılar. Evlere bak hala. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Evlere bak ya. Oğlum adamlar ev çok güzel yapmış ha. Ben Minecraft'ta bile böylesini yapamam anasını satayım. O ne? Oğlum duvar görünce sinirleniyorum. Ay amına koyayım. Tekerlekli polis görse yani durdurma sebebi belli. Elinde telefon ne yarar? Buna diyecek ki kendi ehliyetin de yok amın oğlu diyecek bak, haklı ama. Abi amın oğlu dedim haklı değil de. Vay amın telefon sürünce harbi Allah'a emanet. Yürü amına koyayım. Ya bak bak bak. Teker. Ani dönüşe gelmeyiz. Kardeşim sen yoldan çık. Yaranı yeri. Isırırım yaranı senin yoldan çık. Burada okul mu varmış? He, ay ışığı vardı. Şuradan kaskı düzelteyim. Ayna bana doğru geliyor. Amına koyduğumun aynası. Gelme. Ayna. Yerim seni. Özel ay ışığı. Özel olunca ne oluyor kardeş? Karı mı veriyorsunuz amına koyayım motivasyon yapsın diye? Mesela motive olurdum. Oo, sevgililer yürüyor. Kedi. Lan kedi. Oğlum sen deli misin lan değil mi? Gelsene amına koyduğumun kedisi. Neyse kediye sohbet. Lan bu araba bizi mi takip ediyor? Kaç amına koyayım. Kardeş kusura bakmayın, araba beni takip ediyor zannediyordum amına koyayım. Ta baştan belli benim ardımdan geliyor. Aynı hızla gidiyoruz. Işık. Hani takip etse ışığı niye açık? Değil mi? Akıl var şey var amına, ben de salağım. Ama bal takipçi de olabilir şimdi. Değil mi? Kötü sağlam almak lazım. Artık artık gelmiyor. Aynadan görebildiğiniz üzere. Daha gelmiyorsa götümüz sağlamdı o zaman. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ne amına? Arkadaşlar diyek daha iyi.
Ay ananı avradını seni. Lan karının balayıymış vallahi ha. Siz karıyı gördünüz mü bilmem de. Ben gördüm. Görmeseniz de olur ama. Benim görmem gene yeter. Oo dayım ablaya araba sürmeyi öğretiyor. Bakayım nereye gireceğiniz amına. Abi ya geç. Geç amına koyayım. Ya geç ya geç. Bizi siktireceksin yiyorsa. Motorcuları sikleyin lütfen. Gerçek zaten amına koyayım. Kaza yapmadan önce. Ondan önce zorla durdum bir tane yarrağın oğlu spring çıktı önüme. Broadway. Lan adam önüme birden atladı ya. Amına koyayım iki freni bak asıldım. Ayağımı da yere koydum amına koyayım. Frensiz bisiklet sürersin ya. Aynı o şekilde ayağımla da destek yaptım. Birden bir durduydum. Adama sıfıra sıfır geçti amına koyayım. Sonra bana bakıyor, köşeye geçmiş adam kaçtı kavat. Arkasından yakalayacağım. Koşacaktım da orospu çocuğu uzaklaştı. Ya motorcular birazcık sikleyin ya. Amına koyayım birine kaza yapmak sıkıntı değil. Kaza yapınca ehliyetin yok ya. Tamam iş polise gittim mi yarrağı yedin. Yarrağı yedin kardeş. Allah yardımcın olsun. Allah yardımcın olsun. Ya abi ehliyetin yarrağınıyım ya. Vallahi diyorum. Abi ehliyet çok önemli ya. En azından yani yüksek C C kullansak yirmi milyar yemiyor. Ne yiyor? Yani dört beş altıya kadar gidiyor. Mesela kuzenimin abi ehliyet vardı. Adam dokuz yüz C C M T dokuz kullanıyor. Geçen ay ceza yazdılar altı milyar. Oğlum yani altı milyar ceza yiyene kadar zaten kış boyu evde yatıyorsun amına koyayım. Siktir git çalış. Yani çalış diyorum, çalışmıyorsun da yatıyorsun akşama kadar, ehliyetini al. Değil mi? Yaşın zaten kurtarıyor. Askerliği bitirmişsin. Askerliği bitirmeye geçtim, sen yirmi iki yirmi üç yaşında adamsın yani şimdi. Değil mi? Amına koyayım değişik adamlar. Bunlar ne gidiyor? Sikişmeye mi gidiyor? Olabilir mi? Olabilir. Arkamıza bir kara atamadık lan. Ah ulan. Arkamıza bir kara atamadık lan. Nasıl bir milyar olmuş. Yol niye böyle amına?
Dayım ben gidiyorum şuradan abi ha. Kaybıyorsa. Yol kapalı mı? Ana anamına koyayım ben. Ben şuradan dönüyorum. Dayım önce sen git. Vallahi. Bak dayımın ananı ya şey vallahi ya. Toza girmeyek diye motoru düşürdük ya. Böyle bir şey yok ya. Evet tekrardan selamun aleyküm. Arkadaşlar aynı yerleri geziyorsak eğer ki kusura bakmayın, yapacak bir şey yok amına koyayım. Kafamızın evinde ehliyet yok ki ehliyetine gezek. Ne bu rahatlık ne şey. Değil mi? Aha nana buradan değil mi? O kadar rahat olsa. Ama eğer ki video kaç beğeni alırsa lan on beğeni olsun amına koyayım, on on. on lan harbiden ha, on beğeni çok güzel bir sayı YouTube için. Eğer ki on beğeni alırsak on beğeni de güzel bir yere gideriz. Vallahi diyorum bak. Erkek adam sözünde durur amına koyayım. Duramazsam topum amına koyayım diyorum. Tamam mı? Kanalın ismi Top Yanar olacak. Sizin yarağınız sağ olsun kardeş. Sözümde durmazsam. Siz sözünüzde durun, ben de durun. Durmayanın amına bassınlar. Ben yine bassınlar. Tamam amına Top Yanar olsun. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Nereye gidelim bakalım. Hayatım sola dönüş yok. Ya şu scooter'ın yarağını yiyeyim. Dur bakalım dönüş bir yer bura. Hadi yaya geçidi var, oradan dönelim. Yaya geçidi var. Abi baba sallıyor. Bir yer salıyor. Ufaktan Doblo Doblo'dan sorun gelmez. İngiliz B yüz elli zengin arabası amına. Lan ayakkabıyı vurduk lan. Ben bir şey diyeyim mi? Bu ayakkabının harbiden yarağını çok yaraklı bir ayakkabı. Hiçbir şey olmadı. Puma. Puma harbiden de çok güzel anasını. Ayakkabı hiçbir şey olmadı. Eşek yerine kullandım. Hala bir çizik bir yırtık yok. Yani pek içi, içinde var ha yırtık. Ama içindeki yırtık da cins oldu amına koyayım. Dışında olmuyor, içinde oluyor. Benim de kafa nasıl çalışıyor amına koyayım. Asıl dışında olmaması daha iyi. Bana zararı yok sonuçta. Benim halimden bir çıksa duramam biliyor musun? Teker kullanıyor. O yüzden Allah yardımcımız olsun.
O ne yok araba ya. Olabilir mi? Biz basalım Allah. Biz basalım da yolumuzda gidelim. Gelen var mı? Yok. Hayatım ana kolumun aynası ya. Ben bu motoru nasıl toparlayacağım? Onu aşağı işleyeceğim. Aman araba güzelmiş lan. Sade olmuş tasarımı. Ne bok gibi olmamış. Ne diyorsun lan o? Değil mi arkadaşlar? Kepçeci abilerimin yanına gideyim. Bura dolu mu değil. Gidek de dolaşalım. Görebildiyseniz ne güzel size amına. Göremediyseniz ben ne yapayım yani. Değil mi? O arabanın dingili niye kırmızı lan? Arabanın dingili kırmızı amına koyayım. Arkadan kurye geliyor. Rengi de cins. Sivil olabilir. Sivil polisler başa bela kardeş. Abi ardından geldi. Arazisi böyle gidiyormuş. Bunlar niye ışığını yakıp geliyor ya? Çok tehlikeli. Abi döneceğim. Oo, dönseydi tamam takip ediyorum. Amına koyayım, aklımda kurma konusunda efsaneyim. O ne lan? Polisler o çocuk yiyor. Vah yavrularım güzel gidiyorlar. Ay yaran Aklı lan. Burada ne zamanlar geçti. Çocuk bana niye bak?
Elinde tek elle telefon, tek eliyle gaza basıp adama ben de bakarım amına koyayım bu salak mı diye. Haklı yani. Ne yapıyorsun yarrağım dese. Kardeş ne bak diyerim. Haklısın derim. Bir şey diyemem. Yani söven adama da karşılık verilmesi lazım. Haklı adam. Haklı adama diyecek bir şey yok. Kardeş biz burada videomuzun sonuna gelelim. Evet. Bir dahaki videoda görüşmemek üzere demiyorum. İnşallah görüşürük. İnşallah TikTok'tan para kazanırız. TikTok diyorum. YouTube'dan. Bir dahaki videoda güzel bir yere gitmemi istiyorsanız on beğeni atacaksınız kardeş. Güzel bir yere gitmem yoksa. Güzel bir yere gitmem için on beğeni amına koyayım. Siz güzel beğeni atmıyorsunuz. Ha, hem eşya sikeceğiniz hem de bakmayacaksınız eşya. Ne güzelmiş lan o iş. Hadi hadi. Sizden bekliyorum performans. Hadi iyi geceler arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Öptüm hayatım mı?